Merhabalar, ben diş hekimi Nuray Güner BİLGİLİ. 26 senedir diş hekimliği mesleğiyle uğraşıyorum ve bunun 6 senesi, son 6 senesi dijital iş akışıyla devam etmekte. Dijital iş akışının bize sağladığı yararlar çok kısa sürede, geçmişte belki 1,5-2 ayları bulan uzun işlemleri çok kısa sürede, çok kaliteli bir şekilde, %100 yüzey uyumuyla ve çok hızlı bir şekilde sonuçlandırmamızı sağlıyor. Bu da bize özellikle yurt dışında yaşayan hastalarımızın ülkelerinden kısa sürelerde gelip onlara ihtiyaçları, gülüş tasarımı ihtiyaçları, ağız içerisindeki her türlü sağlık problemi, restoratif porselen kaplamalar gibi işlemlerde çok hızlı ve kaliteli işlemler yapmamızı sağlıyor. Şimdi sizlere bir gülüş tasarımının toplamda 6 günlük bir süreçte ne şekilde ilerlediğini anlatmak istiyorum. Örneğin hastamız geldi ve kliniğimize girdi. İlk olarak kayıt işlemleri yapıldıktan sonra öncelikle çok güzel bir şekilde fotoğraflamalarını yapıyoruz. Portre fotoğraflarını çekiyoruz. Önden, yandan, çeşitli açılardan bütün fotoğraflarını aldıktan sonra kendisiyle görüşüp gerek getirdiği fotoğraflar, başka gülüşlerden, başka dişlerden, beğendiği fotoğraflardan kendi taleplerinin tam olarak ne olduğunu anlıyoruz. Sonrasında koltuğumuza alıp bu anlattıklarını basit bir dolgu malzemesiyle, kompozit dolgu malzemesiyle koltukta birebir tam olarak ifade ettiği şeyleri, örneğin 1 milimetre uzun istiyorum dişlerimi, ön iki tane dişimi hafif uzun, yandakileri hafif kısa gibi beklentilerini bu kompozit dolgu malzemesiyle uygulayarak kendisine koltukta ilk geldiği anda şöyle kabaca bir çalışma yaparak gösteriyoruz. Boyutlar ve genel gülüş tasarımını ona gösterip onayını aldıktan sonra, hemfikir olduktan sonra o adeta çok kısa bir sürede, 15-20 dakika gibi kısa bir sürede kendinde olacak değişimleri görmüş oluyor ve bize tam olarak ne istediğini uygulamalı olarak belirtebiliyor. Ve bunu okeyleştikten sonra bu yaptığımız çalışmayı bilgisayar destekli CAD-CAM sistemimizin ölçü alma cihazlarıyla, ağız içi tarayıcılarla, kameralarla ölçüsünü alıp 3D olarak o yaptığımız çalışmayı Bilgisayarımıza kaydediyoruz. Sonrasında da dişlerin hazırlık aşamasına geçiyoruz. Dişlerin hazırlık aşaması da yaklaşık laminalar olabilir, porselen kaplamalar olabilir, zirkonyum kaplamalar olabilir. Hepsi için aynı şey geçerli. Yaklaşık 2 ila 3 saat arasında dişlerin hazırlık aşaması yapılıyor. Bu sırada eğer varsa dişlerdeki çürükler temizleniyor ve çok güzel bir şekilde hazırlandıktan sonra tekrar 3D olarak ortaya çıkan ölçü 3D olarak ağız içi tarayıcılarla ölçüleri alınıyor. Eskiden biz bunları silikon ölçü malzemeleriyle yapardık. Bu bildiğimiz elimizle karıştırarak kaşık içerisine yerleştirip ağza yerleştirdiğimiz silikon ölçülerle yapardık. Tabii bu bize nasıl geri dönerdi? Bu silikon ölçüler ağızdan çıkartırken küçük bir bozulma payı var. Sonra bunu teknisyene gönderiyoruz. Teknisyen içine alçı döküyor. Alçının bir bozulma payı var. Sonra o alçı modeller üzerinde çalışmalar yapılıyor ve alçı modelde de küçük farklılıklar oluşacağı için bunu provalar şeklinde bize gönderip ağızda uygulamalı olarak denemeler yapıyorduk. Dijital diş hekimliğinin bize sağladığı fayda nedir? İşte burada ortaya çıkıyor. Bizim aldığımız bu ölçü 3D olarak ağız içi tarayıcılarla olduğu için yüzey yüzeye tam intibak etmesini sağlayan çok özel bir çalışma haline geliyor. Dolayısıyla biz aldığımız ölçüyü ne yapıyoruz? Direkt teknisyenimize mail atarak, yani sadece bir tuşa dokunup mail atarak 3D olarak gönderiyoruz. Sonra teknisyenimiz bizim gönderdiğimiz fotoğraflar, bizim gönderdiğimiz ölçüler, en başta yaptığımız hastamızın onayladığı başlangıç kabaca bizim mock-up diye tabir ettiğimiz mock-up çalışması, yani o kompozit dolguyu dişlerinde şekillendirerek hastamızdan boyutlar açısından, şekil açısından onay aldığımız şekilleri gönderdiğimizde artık teknisyenimiz nasıl bir yüzde çalışacağını, ne boyutlarda çalışacağını 3 boyutlu ortamda, bilgisayar ortamında net bir şekilde görebiliyor ve gülüş tasarımıyla ilgili çalışmalarını başlatıyor. Ne oldu? İlk başta hastamız geldi, kliniğin içine girdi ve biz onunla ilgili yaklaşık 3-4 saatlik bir çalışma yaptık. Kendisini oteline veya evine uğurladık. İşte burada bizim çalışmalarımız yaklaşık 2 gün kadar bu Smile Design üzerine tamamen dijital ortamda başlıyor. Dijital ortamda biz hastamızın istediği Smile Design'ı yaptıktan sonra kabaca bunu da aynı zamanda yüzünde uyguluyoruz yaptığımız çalışmayı. Yüzünde oran, orantı bakıyoruz, aksına bakıyoruz, sağ sol dengesine bakıyoruz, hastamızın bize fotoğraflarla gösterdiği örneklerle benzeyip benzemediğine bakıyoruz. Genel kontrollerimizi yaptıktan sonra işleri üretime alıyoruz. Üretim sırasında da tamamen yine el değmeden CAD/CAM sistemimizle, yani 3D printer gibi diyebiliriz. Porselen blokları veya zirkonyum blokları cihazın içine yerleştirip kazıma yöntemiyle dişlerin üretimi yapılıyor ve her biri tek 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 üretildikten sonra bunların özel fırınlanma işlemleri yapılıyor. Bunlar tamamen laboratuvar ortamında profesyonel kişiler tarafından yapılıp bitiriliyor ve cilalama, belki bazen makyaj işlemleri, yine hastalarımızın talepleri doğrultusunda özel el işçiliğiyle yapılan işlemler yapılıp bittikten sonra yaklaşık 3 günlük bir, 3-3,5 günlük bir çalışmadan sonra işlerimiz hazır oluyor ve hastamızı biz tekrardan kliniğimize alıyoruz. Kliniğimize aldıktan sonra koltuğumuzu alıp uygulamamızı kendisine gösteriyoruz ve onun da onayını aldıktan sonra dişlerimizi yapıştırabiliyoruz. Toplamda 4-5 gün kadar süren, çok hızlı ama çok keyifli olan bu iş akışımızı yapıp bitirdikten sonra kendisinin yeni gülümsemesiyle, güzel dişleriyle güzel güzel fotoğraflarını çekiyoruz. Bir sonraki günde genel kapanış kontrollerini yapıp kendisini ülkesine uğurlayabiliyoruz.